Sayın elektro seven bağlamacı kardeşlerim, Ali Demir ustamın bana bayram sürprizi yapmış olduğu bu elektro bağlamayı dün gittim kendisinden teslim aldım, sağ olsun. Geldim, stüdyodayım şu anda. Bir de bu sazımın üzerinde gördüğünüz yaygın saz manyetiklerini Kemal abi bir bak dedi. Vallahi da billahi da ben kırk senedir elli senedir bağlama çalıyorum. Ve kullandığım manyetikler Schaller, DiMarzio, bunları kullandım. Ya Ali abi manyetikler ne böyle böyle dedi. Sen dedi bir bak gel sonra gel, beğenmezsen değiştiririz. Vallahi da billahi da çok güzel tonları var. Ben de sazı elime aldım. Şimdi sizlere fazla bir şey yapmayacağım. Sadece sazı tanıtma amacıyla bu sazı da çok da güzel yapmış filosasını, sapını, sedeflerini. Çok teşekkür ediyorum kendisine ve çalıyorum şimdi. Evet Mehmet Bey. Teşekkür ederim.